Sevgili izleyenler, İngiltere'de telefon ve internet hizmeti alıyorsanız zaman zaman hayatınızda kabuslar yaşayabilirsiniz. Çünkü herhangi bir teknik problemle karşılaştığınızda öncelikle dil sorunu yüzünden, ikincisi ise teknik arızanın düzeltilmesi için teknik servisin geç gelmesi yüzünden. Artık buna çözümleri Türkiye'li müteşebbisler üretiyor. Hem dil sorununu çözüyor hem de anında destek sağlıyor.
Telefon ve internet alanında çözüm önerilerini uzmanlarla konuşmaya devam ediyoruz.
Efendim merhaba. Her hafta olduğu gibi yine bu haftada telekomünikasyon hususunda sohbet etmeye devam ediyoruz. Yanımızda Ömer Bey var. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz Altan Bey.
Çok teşekkür ederim. Bu hafta telekomünikasyon hususunda bize neler anlatacaksınız?
Öncelikle firmamızdan çok kısaca bahsetmek isterim Altan Bey. E, Digicom Telekom olarak yaklaşık üç senedir faaliyet göstermekteyiz İngiltere'de. E, temel olarak hizmetlerimiz internet ve telefon e, hizmeti sağlıyoruz müşterilerimize. Yaptığımız diğer telekomünikasyon firmalarından çok farklı değil ama bizi farklı kılan e, İngiltere'de bunu yapan tek Türk firmasıyız Digicom Telekom olarak. E, bu anlamda sadece yaptığımız internet ve telefon hizmeti sağlamaktan ziyade bunun dışında networking ve VoIP sistemleri de sunuyoruz müşterilerimize. Aslına bakarsanız iletişim üzerine her şeyi yapıyoruz diyebiliriz İngiltere'de. Ve müşterilerimize Türkçe servis desteği ve Türkçe teknik servis desteği de sunuyoruz. Müşterilerimiz herhangi bir problem, herhangi bir sıkıntı yaşadıklarında internet ve telefon hatlarıyla ilgili direkt bizle iletişime geçebiliyorlar ve problemlerini hem telefon üzerinden olsun hem teknik ekibimizdeki arkadaşlarımızın birebir müşterilerin ziyareti gerçekleştirmesi olsun bu şekilde çözümler sağlayabiliyoruz. Bizim müdahale edemediğimiz e, altyapısal sorunlarla da ilgili e, kendi supplier'larımızla görüşüp problemi gerçekleştirip bölgelere arkadaşlarımızı yönlendirip veya supplier'larımızın engineer'lerini yönlendirip problemlere çok kısa bir sürede çözüm sağlayabiliyoruz.
Telekomünikasyon alanında kesintisiz servis ve teknik hataya anında müdahale büyük önem taşıyor. Müteşebbisler verdikleri Türkçe hizmetle bir adım öne çıkıyor.
Ömer Bey, aslında bu anlattıklarınızın hepsi para ve zamanı ilgilendiren meseleler. O halde hemen e, bu noktada şunu sormak lazım. Para ve zaman avantajlarınız nelerdir?
Çok güzel bir noktaya değindiniz Altan Bey. Biz Digicom Telekom olarak müşterilerimize e, fiyat ve zaman konusunda çok büyük avantajlar sağlıyoruz. Şöyle söyleyelim, fiyatlama konusunda İngiltere'de e, En uygun fiyatı veren firmalardan biriyiz. Hatta en uygun fiyatı veren firmayız diye de iddialı bir kelime söyleyebilirim. Müşterilerimiz web sitemizi ziyaret ederek fiyatlarımız konusunda da web sitemizden gerekli bilgileri alabilirler. Bu konuda başlangıç fiyatları ile ilgili de oradan bir fikir edinebilirler. Zaman konusuna da gelecek olursak Altan Bey, biliyorsunuz farklı firmalarla çalışan müşterilerimiz daha önce bunlarla ilgili çok kötü tecrübelere sahipler. Şöyle belirtmem gerekirse müşterilerimiz kendi supplier'larını aradıkları zaman çok uzun saatler telefonda bekleme ve bu anlamda servis desteği alma konusunda çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Telefonda bekleme süreleri diğer supplier'larla konuşurken bir saat ve bir saat açan geçen, geçen süreler olabiliyor. Bu anlamda müşterilerimizden çok olumsuz geri dönüşler aldık diğer firmalarla ilgili. Bizim bu, bu noktada sağladığımız avantaj ise müşterilerimiz direkt bizi arayarak ortalama bir on on beş saniye içinde bize telefonda direkt ulaşabilirler. Telefonda herhangi bir bekleme süreleri yok ve bu anlamda biz tek, e, müşterilerimize telefon üzerinden direkt ser, teknik servis desteği de verebiliyoruz. E, telefonda çok uzun süreler müşterilerimizi bekletmiyoruz. Bu anlamda bizim telefon üzerinden e, çözüm gerçekleştiremeyeceğimiz bir durum var, var ise müşterilerimizin o bölgeye teknik servisten arkadaşlarımızı yolluyoruz. Veya altyapı ile ilgili bir sorunla karşılaşırsak da kendi supplier'larımızla görüşüp o sorunun gerçekleştirdiği bölgeye engineer arkadaşları yönlendirip sorunun o noktada gerçekleşmesini sağlıyoruz. Özetle Altan Bey, izleyicilerimizin internet ve telefon hattı hususunda kafalarına takılan herhangi bir soru varsa çok rahat bir şekilde bizi arayıp detaylı bilgi alabilirler. Fiyatlarımızla ilgili de web sitemizi ziyaret edip oradan detaylı bilgileri kendileri edinebilirler.
Sorunlarınızı ertelemeyin, aynı dili konuştuğunuz uzmanlarla anında çözüm bulun.